Merhaba çocuklar. Fatih Selim bir baktım süper kahramanlarını toplamış. Hepsini sıra sıra dizmeye başlamış. Bakar mısınız? Kaptanamerika, Hulk, Spiderman'ler ve bir
Sen ne yapıyorsun
Ayağımı bırak.
kutu dolusu kahraman var burada.
öyle Fatih Selim?
Ne kadar çok kahramanımız var arkadaşlar. <laughs> Bir sürü kahraman.
Flash da burada.
<laughs> Evet, Tombul Flash.
Flash da burada. Batman de burada.
Ve bir tane de Spiderman. Tombul Spiderman, Tombul Batman ve Tombul Flash.
Şöyle. Şöyle Fatih Selim başının üstünde.
<laughs> O
Sen ne
Hayır.
Fatih Selim ne yapıyorsun?
yapıyorsun?
Hayır, ayağımı bırak.
Ayağını bırakmıyor mu? Kurtarın benim çocuğumu, kurtarın. Lastik adam ele geçirmiş Fatih Selim'i.
Bu ne? Aa!
Olamaz. <laughs> Şimdi aslında bizim fikrimiz neydi biliyor
Iron Man, Iron Man.
Bakar mısın annesi kollara bak, kollara bak.
musunuz? Oo, çok uzamış. Aa, içinde iskelet var.
Evet.
<laughs>
Iron Man, Iron Man, Iron Man.
Şimdi size ne yapmak istediğimizden biraz bahsedelim.
Şimdi Spider-Man'leri sıralayalım böyle koyalım.
Bütün kahramanları boy sırasına göre ve güç sırasına göre sıralayacağız.
Evet, buraya, buraya.
Spider-Man sen dur burada.
Mesela en uzun boylu Batman'imizi en öne koyduk. Sonra uzun boylu Kaptan Amerika'ydı.
Tombul Spider-Man. Evet.
Sonra Hulk.
Hulk.
Bakın o da bayağı uzun boylu.
Eldiveni de çok güçlendiriyor onu.
Ve bu yeni oyuncağımız.
Örümcek Adam'ı evet.
Kolları var.
Demir kollu.
Evet ama bu eski kostümü, bu yeni kostümü.
Ha, iki tane kostüm var.
Oo, kostüm değişebiliyor.
Hem çıkıyor hem evet.
Evet. Hangi?
Arkadaşlar bakın şimdi bu Spider-Man'imiz yeni. Hem de Fatih Selim'in doğum günü hediyesi.
Evet.
Bu daha önce bizde zaten vardı. Diğerlerini de boy sırasına göre dizeceğiz. Şimdi hemen bu Spider-Man'in arkasına kimi koyalım?
Evet. Thor! Thor gel buraya.
Ama küçükleri değil, büyükleri koyacağız. Kaptan Amerikaları yan yana mı koyalım?
Evet. Bak annesi ne diyor, bak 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 bak.
Aa!
Yenilmezler takım.
Brooklyn'li bir çocuğu asla hafife alma.
<laughs> Neler söylüyor? Şurada bir tane daha Kaptan Amerika mı bu? Bu ne?
Evet.
Thor bu. Thor mu?
Hayır, Kaptan Amerika.
Bu da mı Kaptan Amerika? 3 tane Kaptan Amerika yan yana dursun o zaman. Ama ben tek elimle koyamıyorum. Düzeltir misiniz?
Ben koyarım.
Şöyle düzeltelim.
Ay düştü, Spider-Man düştü.
Kaptan Amerikalar yan yana geldi arkadaşlar. Ama şurada Spiderman var. Onun arabasını bence o zaman oradan alalım. Orada durmasın. Kolunu düzeltelim. Kolunu düzeltirsen durur. Evet. Şimdi onu alın oradan.
Spider-Man'in arabası nereye gitti?
Spiderman'ler sıra sıra. Bakın bir tane daha Spiderman var.
Evet.
Onu da yanına koymalıyız.
Evet.
Ama bu kısa kaldı.
O zaman Tombiş'i bu tarafa alalım.
<laughs> Tombiş orada dursun.
Zayıfı böyle alalım.
Tamam. Hulk tek başına mı kalacak? Başka Hulk'umuz yok mu?
Var.
Var bakın. Hulk burada bir tane daha var. Onu da yanına.
Bir tane yana.
Aa, iki tane Hulk. Üç oldular.
3 tane oldu.
Bir baksana, bu da var.
<laughs> Evet. Aa, dört oldular. <laughs> Bir sürü Hulk'umuz var bizim.
Hulk'tan bol bir şey yok bizde.
Güçlü Hulk'lar.
Kaptan Amerika.
Sonra... Aa, Kaptan Amerika var mı daha? Başka da var mı?
Evet.
Bakın bakalım.
Ama bu Hulk durmuyor babacığım ayakta.
Duruyor duruyor babası. Durmaz mı? Nasıl durmasın? Duruyor. Ay baban onu bir türlü ayakta tutmayı başaramadı.
Evet.
Evet, durmuyor ayakta bunlar.
Duruyor aslında. Duruyordu.
Kalkanı Kaptan Amerika.
Kaptan Amerika'nın kalkanını tak anneciğim. Yanına koyalım hemen. Bakın 3 tane Kaptan Amerika var burada yan yana. Ondan sonra Hulk. 4 tane Spiderman. Başka Spiderman var mı Fatih Selim?
Başkası.
Durdu.
Başka? Durdu mu? Yaşasın. Hulk da durdu arkadaşlar.
Ironman arkadaşlar.
Ve Ironman. Bakayım. Iron Man'leri yan yana koyun.
Peki Black Panther'ı nereye koyacağız?
Black Panther bir tane biliyor musunuz? Tek başına o.
Bunu da
Arkasına koy.
demir adamın arkasına koyalım.
Evet. Bu çok uzakta kalmış. Biraz daha yaklaştırın onu. İki kırmızı arka arkaya olmasın. Bir arkaya koyun onu.
Demir
Black Panther evet.
Çünkü niye?
O da onun arkasında dursun. <laughs> Fatih Selim yanına küçüğünü de koydu.
Batman'i de şuraya koyalım o zaman. Batman'de Tombiş de var.
Bu da Batman. Ay büyük Batman.
Lider Batman.
Lider Batman.
<laughs> Küçük Batman.
Peki Flash'ı nereye koyacağız Flash'ı?
Ay Flash tek başına kaldı ya.
Flash.
<laughs> En arkaya koyun bari onu da.
Sen en arkaya geç.
Fatih Selim'in tombul Flash'ı.
Sıranın sonuna geç.
<laughs>
Lider Batman.
Aa, bir tane daha Batman.
Bak bir tane daha Batman var.
Evet, onun yanına koy.
Lider Batman bu.
Lider Batman.
Aha, Kaptan Amerika bir tane daha var.
Wow, Kaptan Amerikalar 5 oldu. Arkadaşlar 5 tane Kaptan Amerika'mız oldu bizim.
En çok bizde Kaptan Amerika mı var?
Şuraya bakın. Şuraya bakın.
Süpermen bir tanecik.
Süperman tek başına mı?
Tabii ki de bir tane.
Ay. <laughs> Tek bir tane almışız.
Süpermen bir tane.
Niye bir tane Süperman almışız?
Ondan başka
Ama durmuyor ayakta o da.
O zaman onun yanına şey koyalım. Şu kızı koyalım. Bu kızın adı neydi?
Bu neydi babacığım?
kaptan var mı?
<laughs> Marmar. <laughs>
Marmar. <laughs>
O da orada dursun. Otursun olmazsa ayakta duramıyorsa.
Duruyor duruyor.
Duruyor mu?
Arkadaşlar, torun çekicini de şuraya koyarım.
Heh. Olur.
Evet.
Thor'un çekici de orada dursun ama Thor'la birlikte dursunlar yan yana.
Adamın arkasına koy. Motoru nereye koyacağız?
Motorla işimiz yok. Onun süper kahramanlarla alakası yok.
Ama bu da süper kahraman motoru.
Ama olmaz. Şimdi bak, aa Spiderman, arabalı Spiderman'imiz de var burada.
Evet. Bak burada da Hulk var.
Onu da yanına koyalım. Hulk'lar da 4 oldu. İnanmıyorum. 4 tane Hulk oldu. Şimdi sayalım. 1, 2, 3. 3 tane Batman var. En büyük boylu Batman'imiz. Sonra onun küçükleri. Kaptan Amerika'mız. Bakın.
Batman'in kalkanı.
Kaç tane? 5 tane.
Batman'in kalkanı bu.
<laughs> Tak anneciğim kalkanını da. Fatih Selim ama o Batman'in değil ki o.
Hayır, Batman'in.
Onun muydu?
Evet.
Emin misin?
Eminim.
Bakın.
On.
Batman'in kalkanı çocuklar. Bir de bunlar kimindi?
Kaptan Amerika'nın.
Kaptan Amerika'nın da kolları.
Hayır, kolları diye.
Neyleri?
Kalkanları.
Kalkanları. 2 tane, 3 tane Batman, 5 tane Kaptan Amerika.
Peki bu nereye gelecek? Bu nereye gelecek?
Ondan sonra 2, 4 tane Hulk. 2, 4, 5 tane Spiderman.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bunun kalkanı.
Evet.
Evet, onun kalkanı.
Onun kalkanı da oymuş. O da onu takıyor. O onun kalkanı değil bence.
Onun.
Şunun değil mi Fatih Selim?
Hayır kalkan.
Şunun sanki.
Hayır.
Değil mi?
Bunun.
He, tamam.
Sen bilmiyorsun annesi.
Bakın. Sonra Black Pençemiz bir tane. Demir Adamımız bir tane. Flash'ımız bir tane. Süpermen'imiz de bir tane. Thor'umuz da bir tane. Büyük Thor almamışız.
Allah.
Wow. <laughs> Yıktın geçtin Fatih Selim ortalığı. <laughs> Bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi bizim eksik olan oyuncaklarımızı şimdi görmüş olduk. Bir tane Flash, Black Pençe, Demir Adam, Süperman ve Thor almamız gerekiyormuş bizim.
Onları. Hayır. Thor'un büyükü yok. İki tane Thor yok. Iron Man'in arkadaşı var ama.
Evet, Iron Man'in arkadaşı var. Biz geçen filmine gittik. 3 tane vardı orada.
Iron Man'in arkadaşı nerede?
3 tane vardı filmde.
Iron Man'in arkadaşı tabii ki de siyah zırhlı.
Zırhlı.
Evet.
Arkadaşlar bakın, bu da Fatih Selim'in doğum günü hediyesi, yeni geldi. Ondan sonra şu demir parmak mıydı? Neydi?
Demir kollu
Demir kollu
Demir kol.
Spiderman.
Spiderman yeni geldi. Şu Flash yeni geldi. Fatih Selim'in yeni oyuncakları bunlar arkadaşlar. Sizinle de tanıştırmış olalım.
Evet.
Başka oyuncağımız kaldı mı kutuda? Aa, Fatih Selim. Spiderman'in bak atış yaptığım parçaları, bunları gösterelim.
Evet.
3 tane bakın kutudan bunlar çıktı arkadaşlar.
Bunlar da ağ atıyor arkadaşlar. Bunlar ağları.
Ağ atmak için göstersene nasıl attığını bir.
Ağları nasıl attığını göster bakalım.
Göster bakalım.
Al babacığım.
Ama tabii
Aha, hepsini düşürdüm.
Ay düştüler. <laughs> Güya güçlü kahraman bunlar. Kendileri ayakta durmayı beceremiyor.
At bakalım.
At bakalım görelim.
arkadaşlar böyle mi daha da güzel?
Hangi türlü güzel bilmiyorum. Bence iki türlü de güzel. Şimdi atsın bakalım şöyle bir ağını. Biz de görelim. Elini şöyle takıyoruz arkadaşlar. Ay, ay yanlış oldu.
Ah, düştü.
Bu parmağına takıyorsunuz arkadaşlar.
Tamam, sonra çekiyorsunuz ve fırlatıyorsunuz.
Ağlarını atıyorsun. Bir tane daha.
Ağını karşıya doğru atıyor. 3 tane ağı var böyle bakın. Fatih Selim onları takıyor ve çok hızlı bir şekilde. Oo, koltuğun <laughs> arkasına kadar gitti ağı.
Oo, bayağı ileri gitti.
Çok iyi gitti bakın. Bakın bakın. Şimdi bir daha. Oh, tavana gitti.
Aa, tavana yapışacaktı neredeyse Fatih Selim.
Tavana yapıştı. Arkasının o parçası nasıl takılıyor onu da göster.
Arkadaşlar
Demir kollarının takmasını göster.
Demir kolları bakın. Şöyle sırtına takılıyor ve böyle durabiliyor ayakta.
takılıyor.
Çok güzel bir Spiderman arkadaşlar.
Evet.
Onu da çok beğendik.
Kollarına böyle şekil verebiliyorsunuz.
Ve bizim bu oyuncaklarımızı sizinle paylaştığımız için biz çok mutluyuz.
Evet.
Siz de beğendiniz mi? Beğendiyseniz bize like atmayı unutmayın, olur mu?
Evet.
Sizden like atarsanız çok mutlu olur Fatih Selim.
Evet.
Hepinize sevgiler gönderiyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu?
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.
Hoşçakalın. Bay bay. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bye.
Kahramanlar da size sevgilerini gönderiyor.